Ya yapma.
Ege, Bora.
Babaannem. Babaannem. Ne yapıyorsun kız?
Hayır diyor. Tam bir şebelek oldu bu. Tam bir şebelek.
Evet. Bora sen çok ciddisin oğlum bugün, hayırdır? Ne oldu, kırıldı mı araba?
Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bir Şubat Cumartesi, saat on bir buçuk olmak üzere. Ee, çocuklar Muhammed'le birlikte e, telefonla böyle takılıyorlar, video çekiyorlar. Dedeyi aradılar, görüntülü konuşuyorlar falan. Ben de o arada videoya başlatayım istedim. Çünkü çocuklar telefona saldırıyor ya. Yani hani o çevir çevir var bir tane spor e, şarkısı, çocuk şarkısı. İşte elleri kaldır, döndür bilmem ne vesaire. Sürekli onu açmak istiyorlar. Ee, ne her şey. Ee, sürekli onu açmak istiyorlar. Ee, o da böyle işin içinden çıkılmaz bir hal aldı. Ve telefon, e, televizyon olayına dönmeye başladı. Baya böyle bir hafta içinde oldu bu. Ee, ben de ve çok sinirlenmeye başladılar açmadığımızda. Özellikle Bora. O yüzden dedik kesin bir çizgi şeklinde kaldırıyoruz ortadan. Ama şimdi görüntülü konuşuyorlar. O tabii istisna, arada yapıyoruz. Ee, öyle onlar orada takılıyorlar. Ben de onlar yokken dediğim gibi videoya başlatayım. Ee, neler oldu? Ben en son Bolu'da vlog çektim. Hala onu editleyemedim bile. Ee, Bolu'da video çektim. Sonra Ege hasta olmaya başladı. Sonra ben hasta olmaya başladım. Sonra hafta sonu Muhammed geldi. Ee, Cuma günü geldi. Hatta sürpriz yapıp geldi. Teyzem yemeğe işte davet etmişti. Bizi böyle çok güzel bir sofra hazırladı. Bayağı kalabalıktık. Tam o akşamın sonuna doğru teyzemlere sürprize geldi. Ama ben toparlayamıyorum. Ege hasta, ben hastayım. İşte sıtmalanmaya falan başladım. Ee, Muhammed de pazar gece Riyad'a gidecekti. Yani hem pazar gece yoktu hem pazartesi gece yoktu. Beni getir, çocuklar birlikte getirsem mi İstanbul'a, getirmesem mi, kararsızız vesaire. Ben de eve dönmek istedim artık. Hani hem hastayım hem ablamdayım. Orada bir de odalarda hep yün yorgan var. Yüne de alerjim var. Ee, böyle bir karışıklık oldu. Cumartesi doktora gittik. İlaç vesaire yazıldı ama yine de hani hemen toparlayamam diye düşündüm. Eve dönmek istedim. Bir de gündüz Ülkü Hanım var. Çocuklarla daha rahat ilgilenir. Annemle babam ister istemez yoruluyorlar biraz. Bir de e, Mihriban'la Ömer'in de yarı yıl tatili sonuçta. Onlarla ilgilensin, onları gezdirsinler falan istedim. E, çünkü hep bizimkiler olunca bebek bakıyoruz yani ister istemez. Geldi benim pırtığım. Evet. Evet, benim adım yazıyor. Bu da şey, Bolu'da ben çocukların kitabını bir de deri ceketimi unuttum. Deri ceketimi de niye almışsam yanıma, hava buz gibi, bir kere bile giyemedim. Değil mi oğlum?
Çıkar bakayım. Gülümse. Ay yerim seni. Ege içeride mi kaldı? Ee, anne babamlar onu hemen kargoladılar. Sağ olsunlar böyle hiç bekletmeden. Ee, ne diyordum? Ha, hast, hastaydık. Biz hasta bir şekilde döndük. Pazar gece çok zor geçti. Muhammed yoktu zaten, hani on buçuk, on bir buçuk gibi falan evden çıkıp gitmişti. Gece çocuklarla biraz zor geçti. Sonra ertesi gün neyse Ülke Hanım geldi vesaire. O gece çok daha kötü geçti.
Şu an telefonda mı?
Bora çok ateşlendi.
Nur, telefonda mısın?
Evet. Ben de yiyorum.
O ne? Nam nam.
<laughs>
Yu yu yu. Yu.
Birazcık soğuk. Çok değil. Benimki büyük.
Mi.
Ege gel biz seninle Lego oynayalım. Bu çocuk gitsin kum oynasın tek başına.
Saat bir buçuk. Çocukları uyuttuk. Çorba yaptım. Çorba içtiler. Ee, şehriye çorbası yaptım ama işte et suyuna ya da tavuk suyuna değil. Yoktu çünkü evde. Ee, uyumadan önce bir de yemek yaptım. Çok on numara beş yıldız bir durum. Daha yeni altını kapattım. Kapağını açmayayım şimdi. Burada kıymalı ıspanak yemeği var. Buzlukta yıkanmış doğranmış ıspanak vardı. Makinesinde bir sorun oldu. <laughs> O yüzden videoyu yarıda bıraktım. Ee, öyle onları yatırdık. Biz de şimdi bir şeyler atıştırıyoruz. Muhammed televizyonda dizi izliyor. Ben telefondan dizi izliyorum. Bir yandan da kahve içeceğiz. Ee, ne izliyorum? Şey izliyorum ya. O diziyi çok beğendim. Virgin River diye bir dizi. Çok uzun bir dizi. Ee, benim gibi böyle çok entrika sevmeyen, böyle huzur arayan, e, dizide huzur arayan insanlar için biçilmiş kaftan. E, konusu şöyle. İşte e, yaşadığı kötü anıları biraz geride bırakmak ve yeni bir başlangıç yapmak isteyen bir hemşire e, güzel bir kasabaya taşınıyor. <laughs> Aslında temel olarak bu. Biraz klişe ama çok keyifli. E, çünkü şey güzel.
Kasaba insanları çok tatlı. Tabii ki de aralarında problemler var. Ee, sürekli bir olay oluyor. İşte birisi yaralanıyor, birisi hasta oluyor. Zaten hani hemşire olduğu için bir doktor kliniği var. Haliyle bir hastalıklar ve yaralanmalar silsilesi şeklinde devam ediyor bölüm içinde. Ee, ama genel anlamda kasaba halkı çok tatlı. İşte böyle insanlar birbirini aldatmıyor. Böyle dolandırmalar vesaire yok. Tabii ki de yani dizinin kendi içinde ufak çaplı entrikaları var. Ama böyle huzurlu bir dizi. Ee, o yüzden bana çok iyi geliyor. Ben çok seviyorum böyle dizileri. Kolay kolay da bulamıyorum. Çünkü bundan önce Netflix'te işte dizi aradığımda çok böyle tuhaf şeylere denk gelmiştim. Zaten Netflix bazı konuları bayağı cıvıtmış durumda. O yüzden istediğim şeyi bulmakta biraz zorlanıyordum. Büyük bir ihtimalle bu dizi bitince de tekrar boşluğa düşerim ama zaten çok uzun bir dizi. Ben bitirene kadar oh. Öyle. Şimdi kahvem hazır. Ben içeri gidiyorum.
Olabilir. Güzel oyun. Baba da burada. Gidiyor. Ayaklara bak, ayaklara, ayaklara. Ya. Gelsene, niye gelmiyorsun? Babana, babana çağırıyorum. Babası. Gelsene, niye gelmiyorsun? Aslında şöyle.
Bora ben geleyim mi? Geleyim mi ben? Ben geleyim mi Bora? Bora istiyor musun beni?
Haber geldi.
Gel bakayım seni Şirin Baba. Küpe. Kimin küpesi var? Kimin küpesi?
Babanızın bana küpe borcu var.
Benim küpem var mı?
Sen bana ne zaman alacaksın borcu?
Benim küpem. Benim küpem var mı?
Ya.
Ya. Seni yerim. Bal küçük. Bal. Niye öyle gelmiş? Seni, seni, seni çok seviyorum.
Durdursana.
Sen de beni öp.
Biz dışarı çıkmaya karar verdik. Daha doğrusu çocuklar uyurken zaten çıkalım diye düşünmüştük. Ee, benim alacak birkaç bir şeyim var işte. Süt, tereyağı, o tarz böyle birkaç bir şey. Ekmek de yok. Ee, bari dedik markete gidelim. Market gezmesi olsun. Çocukların yemeklerini de yanıma aldım. Şimdi şöyle küçük bir çanta hazırlıyorum. Bunu Muhammed taşır diye düşündüm. Zaten yemek çantası biraz ağır oldu. İki tane su koydum. Duruma göre bir tanesini arabada bırakırım ya. Ee, bunu aldım. Islak mendil alayım. Onunla büyüğünü almasam mı ya? Şöyle küçük alacağım. Ee, şeye gideceğiz. Metro markete gideceğiz. Orayı gezmeyi seviyoruz. Keyifli oluyor. Ee, bir de orada şey var işte, telefon uygulamasıyla Q R'la e, ürünleri Q R kodla okutuyorsunuz. Sonra e, test kısmından hızlıca geçebiliyorsunuz. Onu da seviyorum. E, pratik oluyor. Çünkü hafta sonları zaten bugün yarı yıl, yani sömestr tatilinin son cumartesi kesin çok kalabalıktır. Ee, bir de hafta sonları zaten kalabalık oluyor. Kuyruk çok uzuyor. Ee, şu anda tam kalabalıklaşmaya başladığı zamanlar hiç sevmiyorum Metro Market'in kuyruklarını. Ee, öyle oraya bir gideceğiz. Çocuklar da hava alır. Zaten biz böyle birazcık <laughs> hani kendimizi düzeltince evde asla duramıyoruz. Yani direkt dışarı çıkıyoruz ya, dayanamıyoruz. Çocuklar da zaten kapıyı aşındırdılar. Sürekli kapıyı açıyorlar ve ağlıyorlar kaç gündür. Ee, yani en mantıklısı market gibi duruyor. A V M vesaire o havalandırma sistemiyle tabii ki de hani market de zaten aynı kapalı e, havalandırma sistemiyle ayrı bir konu da yine de A V M'ler gibi değil, daha kısa sürede dururuz hani markette. O yüzden böyle bir tercih yaptık. Yemeklerini de inşallah yerler dışarıda. Ben şimdi ıslak mendil koyayım. Onu unutursam o kötü olur.
Ne yapıyorsunuz? Ne yiyorsun? Ben de yiyorum. Mesela Bora yaramaz. Bora şu an damgalandın oğlum. Yaramaz oldun. <laughs> Niye dağıtıyorsun Bora?
Ege ne yapıyorsun? <laughs> Ege bak.
Egeciğim, bugüne puanı kaç? Ne oldu? Bekle, yatak odasını düzelteceğim. Boracığım, bak bakayım. Bora bana bak. Bora bugüne puanı kaç? Dedi. Bugüne puanı kaç? Dokuz buçuk. Ee, biz çocukları yatırır yatırmaz tost yapmaya başladık. <laughs> Benim tabağım.
Tost partisi.
Evet, tost partisi. Zaten aslında markete gitme sebebimiz de birazcık oydu. Soslar vesaire bir şeyler aldık. Ekmek aldık. Evde ekmek yoktu.
Tosta da sos mu yapıyorsunuz siz?
Evet, içine sos bence yakışıyor. Daha doğrusu içine değil. Ketçabı <coughs> Muhammed çok seviyor tosta ama ben ketçap mayonez sıktım bu sefer. Normalde hiç sevmiyorum. Salçalı falan tercih ederim ama bugün nedense böyle çekti canım. Yanında da sarımsaklı e, sos aldık. Mayonez değil değil mi bu sarımsak? Ee, öyle gece tostu.
Sarımsaklı.
İnternette çok görüyorum. Çok canım çekiyordu. <laughs> Ve kendimi tutuyordum. Çünkü genellikle akşamda hani bu kadar bir şey yiyecek kadar aç olmuyorum. Tok oluyorum. Ee, bu sefer hazırlıklıyız. Ama çocuklar inşallah uyanmazlar. Yani Ege.
Niye bitirdin mi tabağını?
Hayır. Ege hareketli şu an. Evet, ben mutfağı topladım. E, makyajımı falan da sildim. Hazırlandım. Yatacağım yani. E, ama şey, gündüz bu hastane konusunu anlatmadığımı fark ettim. Anlatamadım daha doğrusu. Tam anlatırken e, Bora gelmişti yanıma. O yüzden onu size bir anlatmak istiyorum. Şöyle oldu işte. E, biz Bolu'da hasta olduk. Orada bir doktora gittik vesaire. Geldik pazar gecesi. Muhammed Riyad'a gitti. O gece Bora kustu. Yani hiç sevmiyorum. Bora sanki böyle hissediyor gibi Muhammed'in gidişini. Muhammed yokken bir, bir, bir kusma yaşıyor yani çocuk. Neyse, o gece bir şekilde atlattık. O, o gece de Ege uyudu sağ olsun. <laughs> En az ikisinin aynı anda uyanması çok kötü oluyor. Neyse, ertesi gün e, Bora bayağı halsizdi. Ege zaten hasta. Ben de biraz hastayım falan. Sonra o gün akşama doğru bayağı ateş çıkmaya başladı Bora'nın. Ülke Hanım gitti. Ee, baktım çocuğun ateşi düşmüyor. Aşırı huysuzlar. İkisi de çok aşırı huysuz. Ölçüyorum ölçüyorum. Ege'nin zaten ateşi var otuz sekiz, otuz sekiz buçuk falan ama Bora'nın kırk, kırk buçuk, kırk nokta altı falan çıkınca ben bayağı panikledim. Çünkü şöyle bir hata yaptım. Ee, Muhammed giderken otokoltuklarını kendi arabama almadım. Dedim bu çocuğun ateşi kırkı geçti. E, ben zaten bütün gün ilaçta vermiştim aralıklarla. Dolven vermiştim galiba.
Düşmüyor. E, tek başımayım. Muhammed yok. Yani gece şimdi bir şey olsa ne yapacağım? Düşmüyor. Düşündüm düşündüm. O anda da Muhammed'le mesajlaştık yani. Hani Riyad'da ama hani konuşabiliyorum. E, dedik ambulans hani en mantıklısı. Çünkü e, takside de iki çocuğu tek başıma tutamam. O arada Esra'yı çağırdım. Sağ olsun. Gerçekten Allah razı olsun. O geldi. En azından Ege'yi sakinleştirdi. Tam da uyku zamanı, tamam mı? Ama Bora böyle yastığa gözlerini kapattı. Çocuk yığıldı gibi yani. Hani diyorum havale hiç bilmiyorum. Yani inşallah şöyle bir şey de yaşamam ama tam olarak nasıl bir şey, nasıl anlaşılır bilmiyorum. Bir sürü farklı havale şekli var. Ee, aslında ondan korktum yani. Hani gece havale geçirirse ben o e, stresle ne yaparım diye korktum. Ee, o yüzden, o yüzden aslında hani ambulans çağırdım. Yoksa gece de hani çağırabilirdim. Ama o an baygın bir şekilde yatınca o an bir problem mi var onu algılayamadım. Onu böyle kritik yapamadım. Ee, sonra ambulans aradım hemen. Hemen hemen geldiler. Yani herhalde bir on dakika içinde gelmişlerdir. Ondan sonra dedik hani iki bebek var, ben tek başımayım. Öyle olunca Esra'yı kabul ettiler. Ambulansa normalde bir tane hasta alıyoruz. Hani ekstra bir durum olduğu için tamam alacağız sizi. O yüzden bebek arabası hop biz bir e, çocuk acili olan hastaneye gittik, devlet hastanesine. Acildeki doktor e, tabii ben o ilaçta verdiğim için gittiğimde hani ateşi bayağı düşmüştü Bora'nın. Zaten uyukluyor gibilerdi. Hani böyle sakin duruyorlardı. İşte doktor şey yaptı böyle, hani o anda da otuz yedi falan çıktı galiba ateşi. Bununla, bunun için işte e, acile niye geldiniz ambulansla, ne yani böyle falan yaptı. Ben tabii sinirlendim. Ama sakin <laughs> kalmaya çalıştım. Dedim hani tek başımayım. Ben, benim iki bebekle gelme şansım yok başka türlü. İnsanlar anlayamıyor yani. İki tane bebekle senin e, nasıl hareket edemeyeceğini anlayamıyorlar. Bebek arabası olsa bir nebze. Geri döndüm doktorun yanına. Hani orada o sedyeli, perdeli işte o yatışlı yerde kalmak istedim çocuklarla. Çünkü diğer taraf tam hastanenin girişi. Yani o da çok saçma gerçekten. Bir çocuk bekleme alanı, çocuk acilin bekleme alanının o kadar soğuk bir yerde olması da ayrı bir saçma. Yani dedim hani orada sadece sandalyeler var ve ben tek başıma çocuklarla orada duramam. Ve hani ateşi düştü tamam, hani kandan sonra, kan sonucundan sonra beni eve yollayacaklar. Ya dedim ben bu gece hani gözetim altında sizin yanınızda kalamaz mıyım? İşte olmaz falan dediler. Ya dedim hani tekrar bir şey olsa ben gelemeyeceğim yine. Ee, hani havale, havale geçişte nasıl anlayacağım dedim. İki tane doktor vardı. Birisi sanırım hani e, henüz uzmanlığı yapıyor. Dedi işte doktor erkekte. O dedi havale dedi her çocuk geçirebilir. İşte o zaman dedi bütün çocuklar, hasta çocukları acilde tutalım o zaman.
Deyince <laughs> ben daha da sinirlendim. Çünkü yani e, kızdım yani, hani tabii ki de hani kavga etmedim ama dedim insanlar iki kişi bir çocuğa bakamıyorlar dedim.
Sonra ben
Ben tek başıma iki bebek var dedim. Bir şey olsa gelemeyeceğim dedim. Ben yine mi ambulans çağıracağım? Ben bunu tespit edemeyeceğim dedim. Yani bu ekstra bir durum. Bunu genele yayarsanız olmaz yani. Yani işte neyse acildeki doktor ee, şey dedi işte yapabileceğimiz bir şey yok vesaire. Ben ona da kızdım. Ya bu kızdım diyorum ama öyle bir tartışma ortamı çıkar, oluşturmadım bu arada. Dedim siz otuz altı buçuk ateşle niye AMBULANSLA acile geldiniz dediniz ama dedim ben iki tane bebekle hani ancak böyle olabiliyor vesaire. Ona da bir şey söyledim. Bana şey dedi. Öyle bir şey söylemedim. Siz öyle anlamış olabilirsiniz. Öyle hissetmiş olabilirsiniz ama ben öyle bir şey söylemedim dedi. <laughs> Öyle deyince daha çok sinirlendim. Ya zaten o an bir kriz var. Hasta tarafı zaten hassas taraf.
Hayır dedim.
Ben dedim öyle hissetmedim. Öyle düşünmedim. Ben öyle duydum dedim. Ama e, amacım tartışmak değil. Amacım çözüm. Çözüm için de yardımınızı rica ediyorum. Yani bu ekstrem bir durum. Şu anda ekstra zorlanıyorum tek başıma. Ve bu konuda yardım etmenizi rica ediyorum. Yani hani çok normal insani bir şey söyledim. Çünkü orası zaten bir çocuk acil. Orası zaten ekstra e, insanların hani zorlandığı, küçük hastaların olduğu, yetişkin yetişkin acil değil sonuçta. Bir, bir yer yani insanların empati yapmasını istedim. Bana işte şey, yanınızda birisi vardı dedi. O dedim benim komşum yani ailem değil. O gitti dedim. Öyle demek istedim yani. Bu arada da e, Esra'yı bırakmamışım çocukları. Kanguru'da Ege vardı. Bir koluma da Bora'yı tutuyorum. Yani hani görüntüm de bu. Buna rağmen biz ayakta bu konuşmaları yapıyoruz. E, ve bu insanlar çocuk doktoru. E, işte şeydi o zaman değil aileden birisi. Yani eşiniz nerede dedi. Eşimin yurt dışında. Zaten dedim o yüzden. Ve arabamda otokoltukları yok. Otokoltuklar olsa ben giderim. Gece de bir şey olsa geri gelirim zaten dedim. Hani şu an ekstra problemli bir gece. İşte o zaman aileden birisini çağırın dedi. Ya dedim yok, aileden birisi yok. İstanbul'da hiç kimsem yok yani dedim. Hani böyle bir cümleyi kurdukça da insan daha da geriliyor. Ee, yapabileceğimiz bir şey yok yaptılar böyle. Dedim ki baktım bir şey çıkmayacak. Çıktım oradan. Ama karar verdim yani kadını şikayet edeceğim diye. Sonra ben ismini istedim. Söylemedi. Oradaki hemşirelere sordum, söylemediler. Yani önce giriştekine sordum. Sekreter sanırım söylemedi. Bilmiyorum dedi. Tamam sekreter, içerideki doktorları bilmiyor olabilir. İçerideki hemşirelere sordum. Bilmiyorum dedi. Dedim nasıl bilmiyorsunuz ya? Dedim içeride dedim, bir tane dedim acil kadın doktor var dedim. Nasıl bilmiyorsunuz dedi. Kendiniz sorabilirsiniz. Kısacası bu tamamen yani evet doktoru korumak adına alınmış bir şey ama anladığım kadarıyla kendi aralarında. Sonra doktordan istedim. Vermedi adını. Reçete yazınca dedi vereceğim dedi adımı. Sonra reçete kan sonuçları çıkınca reçete yazmak için gittim yanına. Bana barkodlu dijital reçete verdiler.
Anlattı anlattı reçeteyle ilgili yazdıklarını, işte te- teşhisini vesaire. Sonra kalktı gitti. Dedim adını söyleyecek dedim, arkasından söylüyorum. Reçeteyi yazan da sanırım asistan, bilmiyorum. Şey dedi, ne için istici, ne için istediniz? Herkes beni birbirine paslıyor. Ya dedim söyleyeceğim dedi dedim. En sonunda arkasından gittim doktorun. Neden dedim adınızı söylemiyorsunuz dedim. Ama kadın anladı zaten şikayet edeceğimi. Arkamdan da söylemişti zaten. Şikayet edecek adımı sorduğuna göre falan demişti. Israrla söylemedi. En sonunda dedim yani beni çocuğumu tedavi eden doktorun adını bilmek dedim. Hakkım değil mi dedim. Söylemeniz gerekiyor dedim. Adım Esin, Ersin, neyse işte adını söyledi şimdi. Ee, ve soyadını yine söylemedi. Sistemde çıkacak dedi. Sistemden bakarsınız dedi. Beni öyle yolladı. Ama artık o kadar yorgundum. İçeride işte e, sandalyede çocuklar uyuyakaldı. E, ben eve taksiyle döneceğim. Gece nasıl geçecek? Kafamda o kadar çok şey vardı ki. O an doktorla gerçekten tartışmak istemedim. Bir de başka hastalar da vardı. Yani amacım hakikaten problem çıkarmak değildi. Hiçbir zaman öyle birisi olmadım yani hastanede. Kısacası çok yalnız hissettiğim bir geceydi ama neyse döndük eve taksiyle, Esra'yla döndük. Ondan sonra yatırdık çocukları. Ben işte ilaçlarımı içtim vesaire. Ee, ben de hastayım çünkü bir yandan. Ama çocuklar uyuyor. Çok güzel, çok şükür. Sonra gece uyandılar. Ben kalktım. Başım dönüyor, midem bulanıyor, kusacağım yani hani hiç iyi değilim. Saat üç dört falandı. Esra'yı aradım. Esra geldi. Yani gerçekten Esra olmasaydı o gece o kadar kötüydü ki Esra'ydım, Esra geldi. Ee, sabaha kadar kaldı kadın. Sabaha kadar yanımda kaldı. Ege'yi o uyuttu ayağında. Ee, sonra da Ülke Hanım'a da mesaj attım erken gelir misin diye. Zaten o sabah Muhammed de geliyordu zaten. Yani o kadar böyle aslında sıkışık ve problemli bir geceydi ki yaşamamız gerekiyormuş gerçekten. Ee, öyle bir hastalık e, gecesi yaşadık. Ee, öyle yani. Ki ondan sonra da zaten çocuklar hemen düzelmedi. Ee, verdiği ilaçlarla vesaire ateşi yine düşmedi. Ertesi gün Ege'nin yine kırkın üstüne çıktı vesaire. Sonra Muhammed dedi kalkın gidiyoruz tekrar acile. Bu sefer başka bir hastaneye gittik. Medikal Park'a gittik. Orada serum takıldı falan. Çocuklar kendine geldi. Ondan sonra toparladılar. Hala biraz hastalar ama ondan sonra toparladılar. Bilmiyorum, çok uzun anlattım galiba ama benim <laughs> için her dakikası çok uzun bir geceydi. Yani gerçekten böyle küçük bir şey için hani ambulans çağırdım, tek başıma gittim falan. Allah gerçekten böyle ciddi, gerçek acilde o ambulansa bindirmesin. Çünkü o halde bile insan çok duygusal oluyormuş. Zor ya. Öyle de bir e, anımız oldu diyeyim. Anı diyebiliyorum çünkü geçtiği için. Böyle. Sinirlendim tekrar. Neyse ben videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.